Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de işte e, ne yapalım? Semoş gelecek. E, ona da çay may hazırladım. Bir şeyler daha yapacağız yanına şimdi. Ev temizledim, sabah kalktım, sütümü kaynattım, <clears throat> tavukları besledim, yemledim yani. Yani bütün canlıların hepsini bakımını yaptım. Doyurdum yani. Ondan sonra kendimi doyurdum. E, ama şimdi Semoş da telefon etti. Abi dedi, ben de geleceğim dedi. Dedim tamam dedim, gel dedim. O zaman ben anladım onun zaten kahvaltısız geleceğini. E, çay may yapayım dedim. Çay yaptım. Şimdi evi de temizledim. Düzenledim, topladım buraları. E, çocukcağız da ne yapsın? Bir bu yana bir bu yana git gel git gel mahvoluyor. Zaten bir gün önceden kendisi temizlemişti. Ben de dedim ki kendisi bıraktığı gibi dedim. Geldiği zaman bulsun dedim. Bu şekilde dedim, düzenleme yapayım dedim. Yani elimden geldiği kadar bu kadar düzenleme yaptım. Şimdi dolaba gideceğim. Ee, bir bakayım bu boş değildir. Ben de sepetin içine doldurayım. Burada da gözükmesin. Semoş geldiği zaman toplu olduğunu anlasın. Şöyle doldurayım. Maşallah bu da bayağı bir derinmiş ya. Şöyle toparladık. Şimdi ellerimi yıkayıp ondan sonra geleyim. Evet, ellerimizi de yıkadık. Kurulayalım. Ondan sonra şu peçetemi ateşime atayım. Şimdi dolabımızı açıyoruz. Maşallah bu da iyi tutuyor. Şimdi şimdi şöyle bir bakayım. Ha burada. Ya ben biliyorum sen boş, boş olmayacağını biliyorum. Şimdi çok güzel bir börek yapacağım. Geldiği zaman o da sevinsin. İnşallah beğenir yaptığım börek, böreği. Bakalım. Şimdi iç malzemesini falan alayım, geleyim. Dolaptan. Şunu şuraya bırakayım. Tavamı getireyim. Tava, e, sobam da ısınsın. Şimdi sinimi alayım. Sinimin üzerinde ne yapayım? E, yerleri batırmayayım. Şimdi bunu su böreği gibi yapacağım. Tavayı da getirdim buraya. Şimdi tavaya döşeyeceğim bunları. Evet. Lazım da az ama bakalım ne kadar yeterli olacak. Aklıma gelen başıma geldi. Ee, şimdi bunları ben dilimleyeceğim ama tavayı da çızdırırsam kötü olacak. Ee, şimdi böreğimi dilimledim. Şurayı da az koparayım. Pardon, e, zaten dilimlemiştim. Az da şurası vardı. Orayı da koparayım. Şarjım da azdı.
Yapılış şeklini gösteremedim. E, kısaltmış halini de bu şekilde gösterebildim sizlere. Şarjım bittiydi. O yüzden e, Semoş da gelmek üzere şu anda. Hazır böreği yanında. Güzel. Yiyecek. Ona da afiyet olsun. E, altı da kızardı. Güzel oldu. Vallahi harika oldu bu böreğimiz. Bakalım Semoş beğenecek mi bunu? İnşallah beğenir. Siniyi de kaldırayım. Bardaklarımı getirdim. Şimdi bir yandan hazırlığımızı yapalım. Ee, Semoş gelene kadar sofrayı ayarlamam lazım. Çaylarımızı da dolduralım. Kahvaltı çayı açık olur.
Akşam çayı türbanlı mı oluyor?
Evet. <laughs>
Ay abim neler yapmış, inanmıyorum.
Ay. Ya. Semoş'umuz da geldi.
Şimdi bunu gerçekten sen mi yaptın?
He.
Ay,
Nasıl?
ya nasıl demek çok basit kalır buna.
Ya.
Ya harika ya, gerçekten su böreği gibi yapmış aynen. Gerisi de orada.
Evet.
Aa.
Dedim bu kadar dedim, yapayım dedim. Yedikçe dedim yine yerler dedim.
Ay, fırında mı pişirdin bunu, burada mı?
Sobanın üstüne pişirdim.
Burada.
Evet.
Sen harbiden ananın oğlusun ha.
E, herhalde ne oluyor?
Senin baban emzirmiş ama sen ananın oğlusun.
Öyle mi oluyor acaba? Bu nasıl oluyor? Babam emdirmiş.
Küfür ediyorum zannettim.
<laughs> Ay canım benim.
Ya sen nasıl yaptın bunu harbiden ha?
Bak ne olmuş mu?
Ben bence benim diyen bayanlara gerçekten yani
Ya.
ay canım abi.
Elimizden her iş geliyor değil mi?
Ben de diyorum bu abim niye bana bu kadar benziyor? İşte bak beceriden.
Evet.
Becer, becerimizden belli.
Evet değil mi?
Sevgimiz, benzerliğimiz. Canım benim.
Sen de benim canımsın.
Ya ay sabırsızlanıyorum. Tadını gerçekten çok merak ettim.
Gel yiyelim. Hadi gel tadına bak.
Gerçekten haydi. Ay canım benim ya. Bu bile yeter yani gerçekten. Ay ay görüyor musun?
Ben tamam karar verdim, benim abim olacak.
Yo.
Güzel çalışıyor.
Çatallarımı da getirdim.
Yo bir börek için abime
Veremem diyor. Servis tabağı.
abi olarak veremem.
Semoş sen getir bari servis tabağında.
Yo o getiriyor baksana evi de vallahi tertemiz buldum gerçekten.
Aa, o ge- abi getiriyor. Yok ben benim abim olacak. Yok.
Sen onun abisi olsan
Olur, fark eden bir şey olmaz. Ben de abiyim.
hani dedin ya geçen gün şey tavuk kesebiliyor.
Hayvanı kesebilirim. Tabii benim ben de abi olabilirim.
<laughs> Hani erkeğim, erkek gibiyim.
Doğru söylüyor. Doğru doğru.
Aynen.
Ya gerçekten enteresan, ben şaşırdım yani.
Maşallah maşallah nazarımız değmesin.
Vallahi. Evet.
E canım zaten eve girdim, ev derli toplu şaşırdım.
Evet, tertemiz hakikaten. He he, aynen o tabaklarda. Zeytin meytin getireyim mi canım?
Yok ben hiçbir şey istemiyorum canım. Börek yesem yeter.
Evet. Açlık başımı dolandırdı.
Ben dedim ama burada için geldim dedim, acıkır dedim.
Evet. Sana da söyledik zaten kahvaltı etmedik diye.
Açlık başında sevda de.
Hı, gel abi. Gel.
Hiç otur. Sen de otur.
Oturacağım. Aa,
Ya nasıl?
Ellerine sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun.
harika. Hatta ben çayımı e, Sevim sen kenarına alırsın değil mi canım benim?
Ben kenar seviyorum biliyorsun.
Evet.
Ben hep kıtır, acı, ekşi. Bu damak tadı değişmiyor. Neden acaba?
Sen kendini alsın ya bence. Tamam ben yeter.
Ay nasıl kızartmış adam, aynen.
Ya.
Su böreği gibi olmuş.
Aynen.
Görüntü, bir de tadına bakacağız. Puanını ona göre vereceğim.
Evet. O. Sevim. Bütün kenarları verdim.
Sağ ol. Yeter, çok verdim. Yerim gerçi.
Çok mu? Hı,
<laughs>
müthiş ya.
Hadi bismillah.
Bana vermedi.
Ha, tamam.
Ben yersem alırım buradan.
Hmm. on puan tamamdır.
Bakalım Semoş beğenecek mi?
Bir de maydanoz koysaymışım var ya.
Benden on puan.
Yoktu değil mi?
Yok işte. Maydanoz tarlada aradım da bulamadım.
Hmm. Aa, süper.
Güzel güzel.
Verdiğin tariften yaparız artık.
Tabii tarifi ama e,
Gör, koydun mu içini falan? Hepsini.
söylemem ben. Sırrımı söylemem.
Aa,
Hmm. Her, her ustanın bir sırrı varmış gerçekten.
Bu benim el becerikli.
Söylemezler
tabii.
Nasıl olmuş mu?
gerçek sırrı.
Süper ya.
Güzel güzel, ellerine sağlık.
Müthiş. Hmm. Çay kaşığı.
Benim var.
Aa, sende varsa seninkini alayım. Hop. Ay.
Ayağını mı vurdun yine?
Vallahi dizimi vurdum.
Aferin sana.
İçini falan yaparken gösteremedim. E, şarjım azdı.
Niye? Aa.
Evet.
Gitti yani.
O yüzden yapılış şeklini tamamen görünmedi yani.
Aa. Niye olmadı için mi?
O, olduğu için şarjım yoktu.
<laughs>
Ha.
Şarjım yoktu o yüzden.
Aa, tüh, aksilik işte.
Evet.
Bak, şarj öyle bir durumlarda bitiyor, tam böyle durumlarda bitiyor gerçekten.
Aynen.
Yani yalan yakalanmaması için o orada o çok akıllı bir şarj.
Evet.
Değil mi?
Tabii canım.
Aynen. Ya.
Ama güzel olmuş değil mi bacım?
Çok güzel, adamların eline sağlık gerçekten.
Çok güzel.
Şey, şey abimin eline sağlık gerçekten.
Afiyet olsun.
Paketi yaktık değil mi? Hı, şey, çaktırma.
Hı hı. Aynen.
Şarj bitti diye ısrarla söylesen.
Şarjım bitti bacım, şarjım.
Evet.
Tarifi gösteremedik yani.
Evet, evet ya.
Anladın mı? Ama harika olmuş ya. Ellerime sağlık.
Çok güzel ya, müthiş. Bayırdan yukarı zor çıktı bunu yemek için.
Evet, değil mi?
<laughs>
Heh?
Yolları yapmışsa daha güzel olacak da.
Aynen.
İnşallah bu da olacak.
Olacak olacak. Kırk kere bir şey söylersen olur zaten.
Vallahi.
Arabayla buraya da gelirdi.
Ya.
Hmm. Bana da verseydin be.
Sen yufkayı neyle ısladın abi?
Yufkayı falan ısırarken <clears throat> gösteremedim.
Hı.
Şarjım yoktu.
He.
Şarjım az olduğu için
Ha, ıslama gibi bir şey de yoktu zaten. He, e.
e, ondan sonra işte bu şekilde bu faaliyete getirdik yani en sonunda.
Ha.
Şarjımız falan bittiğinden dolayı göster.
Paketten tavaya börek. Değil mi? Şey
İşte nasıl
<laughs>
yani.
nasıl nasıl anlıyorsan.
Evet. Bu. Ha. Değil mi? Aynen.
Ha, sen nasıl anlıyorsan o şekilde olur yani.
Ha. Benim için yaptın da bunu sen.
Tabii canım.
Ha. Ha. Ne beceri.
Sen geleceğin, geleceğini bildim, anladım.
Ay canım benim.
O yüzden dedim gelsin kahvaltısını yapsın.
Ben de abim çay yapmış dedim. Hemen gittim fırına, taze yapıyorlar çünkü bunlar orada. Şey yani çayı taze.
Ha.
Gerçekten çayı taze yapmışsın sen.
Evet, çay taze.
Hayır, evet. Ne güzel.
Çok tatlıymış böreğimiz de.
Hı.
Elinize sağlık.
Lezzetliymiş gerçekten.
Evet, afiyet olsun.
Adamların eline sağlık. Şey abimin eline sağlık.
Evet. Ha, afiyet olsun.
Hı. Uğraşmaya değmez. Ben paketten tavaya yapacağım. <laughs>
<laughs>
Ah yengem olsa sana tekrardan aşık olurdu şimdi. Bu böreği ona yapsaydı.
Evet, değil mi? O diyor zaten ha.
Ne diye?
Dünyaya bir daha gelsem diye bir daha seninle evlenirim diyor bana.
Ne zaman demeye başladı?
Oo, bayağı oldu diye.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Ne güzel.
Ona da yemek yapıyorum ya ben.
He.
İşten gelen de yemeğini falan yapıyordu.
Ay ne güzel, Allah bozmasın.
Ne güzel.
Çok güzel.
Vallahi.
Birlik, beraberlik.
Evet, paylaşmak.
Tabii canım.
Ama o da bak çok iyi.
İlla paylaşmak demek birine bir şey vermek değil, işi paylaşmak.
Çok iyi. Tabii tabii.
Onu paylaşmak, yardımlaşmak.
Yani kanal olmadan önce de yapıyordum ben.
Hmm.
Yani şimdi belki bazıları diyebilir yani.
Hmm.
Kanalında gösteriş olsun böyle böyle yapıyor falan diye bilirler.
Yok.
Ama kesinlikle öyle bir şey yok yani.
Aa, ne oldu ya?
Herhalde.
Nazar değdi abi ha böreğine. Dur dur.
Nazarım dedi.
Hmm.
Oku sen.
Okumuyorum da üflüyorum yerken.
Öyle mi?
Ha.
O zaman
Ha, biraz daha ısınsaymış iyiymiş börek.
iyi mi?
<laughs> Hmm. Oy Allah'ım ya Rabbim ya.
Güzel güzel.
Sevim Hanım'ın da hoşuna gitti bak.
Güzel, ellerine sağlık.
Ne?
Börek. Yedikçe yiyor bak maşallah.
Maşallah.
Sevim ablanın işte. Sevim abla götürüyor yani. Hoşuna gitti yani.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık kardeşim.
Afiyet şeker olsun.
Ana.
Yesene.
Çatal kullanmadım. Ay, bıçak kullanamadım. Elimle.
Bıçak yok, burası dağ başı.
Değil mi?
Evet.
Tabii.
Olsun. Elle de alışkınız, bıçakla da alışkınız.
Bir tane daha yiyeyim.
Ne gelirse.
Ama biraz daha ısıtsaymış iyiymiş bunu. Soğudu tabii gelene kadar.
<laughs>
Öyle değil mi?
Ha.
<laughs>
<laughs>
Beğendin ama değil mi?
O, bu fırının şeyi gerçekten güzel oluyor. Taze.
Fırının mı abinin mi?
Ay şey, sobanın fırını.
Sobanın fırını ya.
Hı, tamam. Oldu senin. Hı.
Sobanın fırında pişirmiş adam.
He.
Ateşte.
Hı.
Odun ateşinde.
He.
Aynen. Balık alıyorum adam diyor, bu diyor deniz balığı diyor, bu değil diyor. Dedim ya bütün balıklar denizde olmuyor ama.
Allah.
<laughs> Aynen.
Tabii e, bir özel üretim varmış. Bir de doğal.
Tabii.
Aynen.
Şimdi bir akarsuyun balığı var.
Hı.
Bir de denizin. Mesela akarsuyun balığı tuzsuz olur. Denizin balığı tuzlu olur.
Hı.
Akarsuyun balığı denizde yaşamaz.
Hı.
Denizin balığı da akarsuda yaşamaz.
Ben şeyi çok özledim ya. Neydi onun ismi? Ee, şey. Sen beğenmez kabuğunu çıkarıyorsun ya.
Midye.
Istakozu sevmiyorum şeyi öbürünü.
Hı.
Akrep gibi oluyor ya.
Ha, ben bilmem balık isimlerini çok.
Ay unuttum ismi ağzımdaydı.
Tekir mi?
Şöyle küçük dışını gördüm yemezsin.
Güzel.
Hamsi mi?
Haşlıyorsun onu.
Kalamar.
Kalamar ayrı, kalamar kalamar yok be.
Sazan diyor. Bu sazan diyor. <laughs>
Kalamara bayılıyorum o halka halka.
Hmm.
Onun gerçeğini görsen beğenmezsin.
Orada ya işte gerçeği çektim ben.
Dilim dilim yapıyorlar ya onu soslu.
Ha, halka halka.
Hı.
Aynen. Evet. Yedik içtik. Çok şükür.
Gözden düşmedik ama.
Abim tabii ki eee, inandırıcı olsun diye bayağı bir uğraştık. <laughs>
Olsun yaparsın da niye yapamıyorsun?
Ha, yapar yapar ya.
Yani.
İnşallah yapar bir gün.
Normal e, böreği yapıyorum da.
Ne?
Hmm,
E, şimdi bu kadar su böreğine mesela, evet.
su böreğiyle tabii. O yufkadan olmaz. Ama e, bundan daha güzel oluyor yani o börek gerçekten.
Evet.
Tabii canım.
Onu orada yapıyorum ama.
Evet. A- aynen. E, evet Allah'a emanet olun.
Sizlere Allah'a emanet ediyorum.
E, İnşallah biraz tebessüm ettirmişizdir.
Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah.
Ya yalan falan demişsinizdir kesinlikle. <laughs> Ya da inanmışsınızdır. Bekliyoruz itiraflarınızı. Ee, olabilir. Ben de olsam e, yapmıştır veya ama biz yalan söylemeyiz.
İnanırım.
Yani yaptıysak yaptık, yapmadıysak sonunda şaka olduğunu belirtiyorum zaten.
Evet.
Eh, böyle Rabbim hep iyilerle nasip etsin.
Amin.
E, mutlu kalın, hoşça kalın. E, her şey gönlünüzce olsun.